Hakkari'nin Çukurca ilçesinde Geçimli Jandarma Karakolu'na P K K'lı teröristlerin saldırısında aynı nöbet kulübesinde şehit düşen Jandarma Uzman Çavuş Kamil Çelikkaya, Jandarma Er Hakan Oktay ve Jandarma Er Yaşar Karadağ'ın cenazeleri Ankara'da yapılan D N A testlerinin ardından kimlikleri belirlenerek toprağa verilmek üzere memleketlerine gönderildi. Cenazesi Ankara'ya getirilen Jandarma Uzman Çavuş Kamil Çelikkaya için Kocatepe Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Törene Çelikkaya'nın ailesi ve yakınlarının yanı sıra Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel, Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ve çok sayıda vatandaş katıldı. Cenaze namazının ardından Çelikkaya'nın tabutu top arabasına konularak aile yakınları ve protokolün önünden ilerlerken ayakta duramayan anneye sağlık ekipleri destek oldu. Jandarma Er Hakan Oktay'ın cenazesi de askeri uçakla Samsun'a getirildi. Şehidin cenazesini havaalanında karşılayan Acılı Baba'ya sel felaketi nedeniyle kente gelen Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar'la Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu da eşlik etti. Askeri uçaktan törenle indirilen şehit askerin cenazesi helikopterle toprağa verilmek üzere memleketi Ordu'ya götürüldü.